İstanbul'dan Muğla'ya 3 günlük maceramı size anlatayım. Önce rotamızı çizdik. İzmir otobanı biraz pahalı olduğu için Afyon üzerinden gitmeyi düşündük. Önce Salda Gölü'ne uğrayalım dedik. Yolda güzel, fena değil. Gittik işte 3 arkadaş. Çadırlarımız hazır, arabaya yükledik. Yol gördüğünüz gibi yani bazen gidiş geliş tek şerit. Yolda Bilecik'te bunu gördük. Bir gidelim bakalım dedik nedir ama çok da gerek yok. Afyon'da biraz mola verdik işte bu otelde belediye başkanımız bizi ağırlamıştı. Salda Gölü'ne en sonunda vardık 5 gibi falan.
Burası da halk plajı.
Burası
Giriş bedava. Böyle dükkanlar var. Göle de bayağı bir 300 metre yürüyorsunuz şuradan aşağı. Şuralar.
Hadi gidelim bakalım göl nasıl, hayalimizdeki kadar güzel mi? Kumları bembeyaz mı? Suyu masmavi mi? Yolda Salda yazısını gördük. Bir hatıra fotoğrafı çekelim dedik. Bir sağdan bir soldan bir üstünden bir altından. İşte ileride bayağı da yürüme mesafesi var yani göle doğru gideceğiz. Halk plajıymış, bedava, bayağı da kalabalık. Ama gördüğünüz gibi hayal kırıklığı, su masmavi değil. Yani neredeyse yeşil gibi olmuş. İnsanların ayak bastığı yerde su kirleniyor tabii. Şurada boyunuzu bayağı aşıyor şuradaki şeyler. Oraya kadar, beline kadar geliyor. Şu bariyerleri geçtiğin zaman direkt boyu aşıyor. Orasının suyu biraz güzeldi. Yani kamp yapalım, ne yapalım, nerede yapalım? Sonra gölün dışına çıktık ki gerçekten hayalimizdeki kadar bembeyaz kumları olan ve masmavi suyu olan ıssız bir sahil bulduk. Arkada küçük bir tepe gördük. Lavanta bahçesi yapmış adam ufaktan. Çok da böyle kendi eşerek yol yapmış. Kamp ücreti olarak 100 lira istedi. Tamam dedik, bir yer bulamazsak buraya döneriz dedik. Ama güzel değil. Sahilden uzak yani. Gün batımını izlemek istiyoruz. Suyun dalgasını duymak istiyoruz. Geceleyin yıldızları izlemek istiyoruz derken bu ıssız sahili bulduk. Tam bize göre kafa dinleme yeri ya. Harika bir yer. Buraya kuralım dedik. Sonra çadırımızı burada kurduk. Gün batmadan kuralım ki hani gözümüz neyi görüyor, neyi görmüyor onu bir halledelim. Ama bahsettiğim yukarıdaki yerde de hani böyle bazılarının fotoğraflarını görmüşsünüzdür. Lavanta bahçesinin içinde salıncakta sallanıyor falan, pozlar vermek için güzel mekan yapmış adam. Ama gerek yok yani, denize sıfır olmak istiyoruz. Zaten çok yorulmuştum. Saat 5 olmuştu. Burdur'a varmıştık. Daha devam edemezdim. Zaten 250 kilometre daha yolumuz var. O yüzden burada bir mola verelim dedik. Keşke kameram bunu güzel gösterseydi ya. Su masmaviydi burada ve kumlar da gerçekten bembeyazdı. Hatta dayanamadım, bir avuç kum aldım getirdim. Ama akşama doğru bayağı bir soğuktu. Gördüğünüz gibi montu giydim.
Ve burada da yatağımı şişiriyorum. Yatağım gerçekten harika, Decathlon. Derken bir at çıktı, çifte atmaya başladı. Çadırımızı yıkacak diye korktuk. Bayağı hızlı koşuyordu Salda Gölü'nün kenarında. Neye uğradığımızı şaşırdık. İnşallah çadırımızı bozmaz falan dedik ama derken şakaydı lan, ne iş var atın orada. Gün batımını izledik, harikaydı. Gerçekten de relax olduk. Yani böyle bütün negatif enerjimizi o suya akıtıp bıraktık geldik. Gerçekten harikaydı. Salda Gölü'ne bir daha gider miyiz? Gideriz. Halk plajı hariç ama diğer ıssız yere gidin. Orası gerçekten harika. Mars'ın yüzeyi gibiymiş falan diyorlar ama neyse, gece muhabbet falan çok iyiydi böyle saat 10-11 gibi yattık aşağı derken sabah kalktık. Tekrar yola koyulduk. Akbük koyuna doğru yola koyulduk. Bakalım Akbük koyu nasıl bir yermiş. Baya böyle dönemeçli yollardan geldik ve en sonunda şu koy Akbük koyuymuş. Aşağı inmek için sabırsızlanıyoruz. Bakalım buradan göründüğü kadar aşağısı da harika mı? Denizin manzarası.
Arkadaşlar bayağı böyle dönemeçli yollardan geldik. Şimdi aşağısı Akbük koyu, oraya gideceğiz. Zoomlasana kameraman. Fena dağlık bir yer.
Aşırı dönemeçli yüksek bir dağdan aşağı indik. Gerçekten de yeni keşfedilmiş, çok kalabalık, toz toprak, yol yok, bir şey yok, otopark sorunu var. Neyse şöyle bir salıncak buldum, kendime geldim, bir sallandım. Akbük koyunun en güzel şeyi buydu zaten, bu salıncak. Şöyle ayaklarımı suya sokarak sallandım, bayağı keyifliydi ama tabii burada da çok sallanamadık. Hemen sıradakiler vardı, onlara yerimizi verdik. Küçük bir liman vardı, orada gittik, poz verdik. Üçgen vücudumu gösterdim işte, karın kaslarım. Bu da kankim hemşirelikten kendisi. Üç arkadaş gittiğimizi söylemiştim. O da fotoğraf çekilmeyi çok seviyor derken tekrar yola revan olduk. Bu da lise arkadaşım Müco. Bize rehberlik yaptı, yolu bize gösterdi. Ören'e gitmeye karar verdik. Bak gölgede düz Ören yazıyor. Ören gerçekten de çok şirin, sempatik bir yer. Ören sahilinde acaba kamp kurabilir miyiz diye bir nabız yokladık. Oradan önce bir temizlik görevlisine sorduk. Olmaz dedi. Zabıtayı gördüm. Olmaz dedi. İleride dedi. Git dedi, bir yerler var dedi ya, oraya kurarsan sana kızmayız dedi. Bak burada adam çimenlere yatmış yani. Acaba çimenlere mi yatsak dedik böyle hiç şey yapmadan, çadır kurmadan. Ama zabıta yol gösterdi. Adamlar böyle karavanlar ve çadırlar için yer göstermişler. Bakın burada karavanlar var. Biz de oraya gittik ve orada kendimize güzel bir mekan bulduk. Bak karavanların arasından ileri gittik. Burada yamaç paraşütü hocamın resmini gördüm. Demek ki adamın yazlığı vardı burada. Uçmak istedim ama işte çadırımızı buraya kurduk. Burada sessiz sakin, etrafımızda da kimse yoktu. Bir yol geçiyordu arkadan ama fena değildi. Karşıda dağ manzaramız vardı. Denizden biraz uzaktık ama olsun, sessiz sakin uyuduk.
İşte arkadaşımın çadırı. Müco çadır sevmiyordu. O arabada yattı genelde. İşte sabahleyin uyanışım bu şekilde arkadaşlar, böyle uyanıyoruz. O fermuarı açtığında karşında gördüğün manzara, sabahleyin uyandığında ilk gözüne çarpan şey o kadar harika bir şey ki. Tekrar geri döndük. Akbük'ün oradan geçtik. Akyaka'ya doğru gidiyoruz. Orada Azmak Nehri varmış. Kılavuzumuz, rehberimiz Müco öyle dedi. Azmak Nehri'ni çok seveceksiniz dedi. Ve gerçekten de harika. Denize dökülen buz gibi Allah'ın 40 derecelik Muğla'ya verdiği büyük nimet. Şimdi şuradaki serinliğini bir hissedebilseniz, gerçi rahatlayamadım. Bayağı bir haşlandım ama o haşlanma suyun serinliği bayağı beni rahatlattı yani. Gerçekten harikaydı. Ama akıntı çok fena. Akıntı çok fena. Akıntı yönünde yüzmek zevkli de akının ters yönünde yüzmek. İşte bu da kankim. Arkasından bir tekne geliyor, ona ezmeye çalışıyor. Birileri bağırıyor ona, ey çekilsene gebereceğim falan öleceğim diyor. Ama ölmedi yani. Çok durmadık. Sonra Datça'ya doğru gitmeye başladık ama karşımızda bayağı bir dumanlar görüyoruz. Acaba bizi bir sürpriz mi bekliyor? Bakalım ne olacak, gidiyoruz ama yani o bulut mu duman mı?
Evet arkadaşlar, Muğla'daki yanmış ormanları görüyorsunuz şu an. Gerçekten çok korkunç.
Burası da Datça Yarımadası'nın hiç kullanılmayan öbür tarafı. Çünkü burası çok rüzgarlı, çok dalgalı. Burada sadece rüzgar sörfçüleri falan takılıyor. Ama manzara harika.
Yolda bir iguana gördük. Çok kararsız, gitsem mi gitmesem mi acaba diye. Bassam mı ayağımı basmasam mı acaba? Arkadaşlar burada şu anda yangına müdahale ekibi var. Helikopter buradan kalkıyor.
Evet, gerçekten de yangın varmış. Palamutbükü'ne gitmemize izin vermediler. Biz de Datça merkezi gezmeye karar verdik. Datça gerçekten çok şirin bir yerdi. Sahilinde yürüyüş yaptık. Böyle kanatlarım da var görüyorsunuz. Hep kızlar öyle kanatlı şeyler çekiliyor. Ben de kanat buldum, hemen çekildim. Bak burada bir deniz kulağı var dev gibi. Onun yanında da bir fotoğraf çekildik. Kankim de yanımda, beraber geziyoruz ya, yürüyoruz. Bayağı da yorucu oldu aslında bu üçüncü günümüzdü. Yumuşak yatağı özledik. Derken bize dediler ki eski Datça evlerini de gezin. Eski Datça evlerine gittik. Gerçekten de eski olan
Gazozu ünlü dediler, bir de gazozunu deneyelim dedik. Evet, bademliymiş tadı.
Badem tadı var. Değişik. Hafiften boğaz yakan badem olur ya. Öyle.
Benim adıma yapılmış bir otel bulduk. Benim adıma olduğu için belki de indirim yaparlar dedik ama bir gecesi bir kişi 1000 lira dedi. Hemen çadırımıza geri döndük. Gezmemize devam ettik. Böyle bir kaktüs gördüm. Erkekler bir kaktüstü bu değil mi? Çok sularsan, çok sıkarsan da eline batar. İşte ben de böyle özgürce takılıyorum. Bu çiçeklerden adalarda da var. Buranın endemik türü adalarda, demek ki Akdeniz iklimi var. O yüzden adalarda da var. Çok güzel bir çiçek, çok özel ya. Romantik adamım ya. O çiçek görünce dayanamıyorum, çekiliyorum yani. Gözlüklerim nasıl ama, aynalı aynalı harika değil mi? Datça'da cami de bulduk ha. Ama maalesef suları akmıyordu. Herhalde abdest alan hiç kimse yok. Düşünsene bu camide imam olduğunu düşünsene. Yani ne bileyim, bu 1 milyona satılan bu villalarda oturacaksın. Cemaat yok, bir şey yok. Tek başına namazını kılarsın falan. Neyse kankilerimle bir oturalım dinlenelim dedik. Sonra Kız Kumu'na geçtik. Kız Kumu denilen şey yürümek karşı yakaya geçiyorsun. Böyle beline, en fazla beline kadar geliyorsun. Ve kumu da kırmızı, yani çamur gibi ama çamur değil. Çok zevk almadık. Hemen çıktık oradan, yolumuza devam ettik.
Dönüş yolunda Akkaya'da Azmak Nehri çekti canımız. Azdık. Gittik orada Azmak Nehri'nde serinledik. Ateşimiz yükselmişti. Sonra şu anda da Afyon yolundayız.
Dönüş yolunda Aktur diye bir yere uğradık. Burası bildiğin yalancı cennet. İçinde market var, her şey var, bir cami yok ama. Kamp yapmak bile çok pahalı. Bir yazlığı bir ay kiralamak bile yüz binlerden, liralardan.
Muğla'daki yangından kaçarken burada yağmura tutulduk. Yüce Mevlam buradaki yağmuru Muğla'ya da göndersin.
Ha, anlatmayı unuttum bu arada. Datça'da kamp kuracak yer bulamadık. Koskoca ilçe yani. Nereye kuracaksın? Her yer kalabalık. Yan tarafta böyle 5 kilometre ilerisinde bir yer vardı. Akvaryum koyu. Oraya gittik. Adamın otoparkına kurduk. Gece vakti görmesin diye. Adam geldi bize kaldırttı onu. Sonra zar zor anlaştık. Sahildeki kıyıya kurduk. Adamın yeri değil sonuçta. Zabıta gelirse sorumlu sizsiniz dedi. Tamam dedim. Bu gördüğünüz muz ağacı arkadaşlar. Görmeyenler bak çiçeği falan da var. Dönüş rotamız yine aynıydı. Denizli'ye doğru bayağı bir yağmura kapıldık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sorularınızı yoruma yazabilirsiniz.